Parlayan süngüler arasından bir el uzandı Burhan Onbaşı'ya. Kadir Çavuş'un eliydi bu. Mektubum var, Amasyalı dedi. Meğer bir oğlu olmuş. Adını ne koyalım derler. Burhan görebilecek mi o evladını? Bunu hiç hesap bile etmezler. Velhasıl yazdı o da cevaben iki satır. Adı dedi babamın adı olsun. Siz Ali deyin, ben oğul deyim yeter. Nurcanıma asker selamım, anacığıma şehadet gömleğim yeter. Ah babalar, ah, ah evladına doyamayan suskun babalar. Birkaç gün önce Babalar Günü'ydü. Biz vatan aşkımızı onlardan, babamızdan öğrenmedik mi?
Babalarımızdan aldığımız güçle huzur ve güven için bulunduğumuz sınır ötesinden tüm babalarımıza selam olsun.
Hani şu konuşmayı pek sevmeyen babalar, hani şu için için seven babalar. Anneler duygularını hiçbir şartta gizlemezler. Dökerler içlerini, konuşurlar da ya babalar öyle midir? Belletmezler duygularını. Belki de evlatları şımaracak sanırlar. Belki de Anadolu kültürümüzün bir tezahürüdür bu. Aslında annelerimiz kadar duyguludurlar. Ama bir türlü kelimelere dökemezler içlerindeki duyguları. Hep saklarlar. Belki biraz da evin direği olan babaların dik durması geleneğimizin bir sonucudur bu. Hele bir de şehit babaları vardır ki onların yanan yüreklerini kim bilir nasıl tasvir etmeli, nasıl anlatmalı? Aktütün'de şehadet şerbetini yudumlayan kahraman piyade er Davut İlbaş'ın babası Süleyman Bey'in oğlunun cenazesinde haykırışı gibi. Komutan başınız sağ olsun deyip sarılmıştı babaya.
O ana kadar sabreden Süleyman Bey duygularını daha fazla gizleyemedi içinde. Dayanamadı. Öyle bir feryat etti ki duyanlar gözyaşlarını tutamadı. Vay babam, vay dedi. Ciğerim yanıyor, ciğerim. Vay oğul, vay. Vay ki vay. Serkan ve Beyza babalarının şehadetinden habersiz koşturup oyun oynuyorlardı o anda. Bir ara babam nerede dediler.
Babam nerede? Nerede babam?
Ve şehit polis Halit Gülser'in tekbirlerle kaldırılan cenazesi sonrası babası Ömer Bey şöyle haykırmıştı. Çok zor şartlarda okumuştu oğlum. Altın gibi de bir kalbi vardı. Şimdi de kardeşlerini o okutuyor, onlara babalık yapıyordu. Nasip olmadı, kıydı ona hainler. Vatan sağ olsun, vatan sağ olsun. Kurudu gözde pınarlar, can içre canlarımız gitti. Devrildi iri çınarlar, nice gül fidanımız gitti. Bölünmesin diye devlet, baki kalsın diye millet, dağlar kadar kemikle et, seller kadar kanımız gitti. Kosova'da Ahmet Bey ve Rüveyde Hanım'ın evladı olarak geldi dünyaya. Çocuk denecek yaşlarda babasına her işte yardım ediyor, ekmeğini taştan çıkarıyordu. Askerlik merakı vardı. Askeri okul öğrencilerine özeniyor, onlar gibi yürümeye çalışıyordu. Nihayet rüyalarına kavuştu, askeri mektebi kazandı ve gitti. Mezuniyeti sonrası çok farklı cephelerde kahramanca savundu vatanını. En son Çanakkale cephesine görevlendirmesi çıkınca devre arkadaşı Zeki Bey'e fısıldadı. Zeki dedi, dün gece bir rüya gördüm. Rüyamda Çanakkale'den dönemeyeceğimi gördüm. Kimseye söyleme emi ama ben dönemeyeceğim Çanakkale'den. Arıburnu yeni evi ocağı olmuştu yiğidimizin.
Düşmanın çıkarma yapacağı ilk yerdi orası. Dağ bataryalarının sabah ışıklarıyla düşman üzerine saldırdığı yerdi orası. Conk Bayırı ve Çimentepe'nin anahtarıydı orası. Sahil şeridinden gelen kalabalık düşman hattının kıyıdaki bir avuç Mehmetçiğimizle karşı koyduğumuz yerdi orası. Hakim tepelerin ele geçmemesi için kanla su gibi sulanan yerdi orası. Mustafa Kemal Paşa tarafından acemi ellerimizin hazırlanmasıyla görevlendirilen Salih Üsteğmen canla, başla çalışıyordu. Gece gündüz demiyordu. Ta ki o kahpe top atışına kadar. Durdu Salih. Yaman esti gavurun ateşi. Yaman, yüzü mahzun, bir eli kocaman. Çöktü Salih. Hemen olduğu yere. Kopmuştu elinin ayağının biri. Başını çevirdi. Dalgın, artık bakmadı, bakamadı dövüşenlere. Allah gani gani rahmet eylesin komutanım. Allah sana gani gani rahmet eylesin.
Dayımı benim bildiğimin daha üstünde, daha fevkinde o kadar muazzam anlattı ki, bugün buradaki insanların bu varlığı beni yeniden 20 yaşına indirmiş kadar genç ve dinç yaptı. Çünkü bu enerji çok temiz, çok lekesiz, çok insanüstü bir birliğin, beraberliğin nişanesi. Benim söyleyecek sözüm bu kadar. Beni affedin çünkü çok duygulandım. Çocukluğumdan beri dayımı annemden defalarca dinlememe rağmen Sayın Başkan'ın bu kadar güzel izah edişi beni çok duygulandırdı. Ağzı sağlık.
Sağ olun anacığım.
Ömrü çok olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Sağ olun.
Sağ ol.
Müsaade ederseniz size.
Isparta'da dünyaya geldi. Oyun nedir bilmeden çarçabuk boy attı, büyüdü. Çiftçilik yapan babası Ethem Bey'e yardım ediyor, bir nevi onun eli ayağı oluyordu. Bülbül gibi de bir sesi vardı. O Kur'an okurken kuşlar uçmuyor, çıt bile çıkmıyordu. Askerlik zamanı gelince koştu peygamber ocağına ve hakkı ile ifa etti görevini. Sonra tekrar döndü köyüne. Bir süre sonra seferberlik ilan edilince ve eli silah tutan herkes vatan savunmasına çağrılınca hiç yerinde durur mu Hasan? 62. Alay ve 3. Tabur'un kahraman neferlerinden birisiydi artık.
Çanakkale cephesinde Şimal, Cenup, Asya ve Anafartalar grupları aynı anadan doğmasalar da birbirleriyle kardeş olmuşlardı, sımsıkı sarılmışlardı. Biri aç kalsa diğeri ekmeğini bölüşüyor, biri susuz kalsa diğeri matarasını uzatıyordu. Milli mücadelemizin ön sözü işte bu inanç içinde yazıldı Çanakkale'de. El ele vermenin ve milletçe kenetlenmenin en güçlü orduları bile alt edebildiğini Çanakkale'de dosta düşmana işte böyle gösterdik biz. Etemoğlu Hasan ne evlatlarını getiriyordu aklına ne de yavuklusunu. Varsa yoksa ille de vatan diyordu. Vatan olmasa sen olur musun diyordu. Vatan olmasa ben olur muyum? Vatan olmasa biz olur muyuz? Yaralandı. Derin bir nefes aldı. Tekrar kalktı yerinden, durmadı. Ta ki ikinci mermiye kadar. Sonra çözüldü dizlerinin bağı, koynunda sakladığı Kur'an'ı çıkarttı, öptü onu, sonra götürdü alnına, kelime-i şehadetle şehadete yürüdü Yiğit Hasan.
Dedeme seferberlik geldiği zaman tek yaptığı şey Kur'an-ı Kerim'ini alıp hanımını da yani nenemi de Allah'a havale eder, Rabbine havale ederekten gitmesi. Herkes annesinin babasının kıymetini iyi bilmesi lazım. Devletinin, vatanının, milletinin, bayrağının kıymetini iyi bilmesi lazım. Bunlar olmazsa hiçbir şey olmaz. Vatan da olmaz, millet de olmaz, hiçbir şey olmaz.
Böyle bir Türkiye yok. İlk önce bu Türkiye'nin kıymetini bileceğiz. Küçük çocuğundan birinde. Böyle bir memleket yok. Onun için biz ve bizim çocuklarımız, evlatlarımız, yavrularımız bu memleketin kıymetini bilsinler.
Burada kelimelerin hakikaten boğazlarımızda düğümlendiği bir yer. Bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın Türk milleti, ne mutlu Türk'üm diyene.
Yani burada çok duygulandım. Anlattıklarında da çok duygulandım. Ben bu ay yıldızlı künyeyi ömrümün sonuna kadar saklayacağım.
Program çok güzeldi. Burada olduğum için çok mutluyum. Bu vatanı bize emanet eden şehitlerimize çok teşekkür ederim.